Otohaber'den hepinize merhaba. Turkcell'in katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz 8 dakika 8 detay bölümümüzdeki konuğumuz Volkswagen Golf. Volkswagen, Kaplumbağanın yerini alacak olan bir model üzerinde uzun zamandır çalışıyordu. 60'ların ikinci yarısında EA266 adında bir prototiple az önce bahsettiğim bu yapıdaki bir modeli hayata geçirmeye çalıştı. Ancak motorun arka koltukların altında yer alması, o dönemin şartları göz önüne alındığında çok da verimli ve çok da modern bir yapı değildi aslına bakarsanız. Takvimler 1974 yılını gösterdiğinde ilk Golf'le karşılaşmıştık. Golf'ün tasarımında yüzyılın tasarımcısı ödülüne layık görülen Giorgetto Giugiaro'nun imzası vardı. Giugiaro'nun tasarımı ile ortaya çıkan modele baktığımızda bambaşka bir dünya vardı Kaplumbağa ile karşılaştırıldığında. İlk nesilde satışa sunulan GTI çok kısa sürede bir efsane oldu. Aslında Volkswagen bu modeli 5000 adetlik niş bir seri olarak düşünmüştü. Ancak ilgi o kadar büyük oldu ki bugüne kadar uzanan bir efsanenin de önü açılmış oldu. İlk nesil aynı zamanda kabrio versiyonuyla da çok özel bir modele sahipti. Volkswagen bu modeli üretirken bir takla barına yer vermişti. Golf Cabrio'daki bu takla barı Almanya'da tüketiciler arasında alay konusu olmuştu. Özellikle kırmızı renkli Golf Cabrio'lar çilek sepeti tabiri kullanılarak alay ediliyordu bu modeller. Ancak bu çilek sepeti tanımı kısa bir süre sonra bir kült ve bir övgü haline gelmeye başladı. Volkswagen ilk nesil Golf'te tüketicilere motor seçenekleri açısından oldukça cömert davranmıştı. Hatta elektrikli bir versiyon da prototip olarak deney amaçlı üretilmişti. Bu model elbette satışa sunulmadı ama Volkswagen'in elektromobiliteyi bundan yaklaşık 50 yıl önce keşfetmeye başladığını söylemek de yanlış olmaz. Ve gelelim ikinci nesle. Golf 2, Golf 1'in yaptığı her şeyi çok daha iyi yapan bir model olarak karşımıza çıktı. Tasarımda çok radikal değişiklikler yoktu. Ancak boyutlarda ciddi bir değişim vardı. Karşımızda bugünün standartlarında kompakt sınıfa yaklaşmaya başlayan bir otomobil vardı. Golf 2 önemli yenilikleri barındıran bir otomobildi. Bu nesilde ilk defa 4 tekerlekten çekişli bir versiyon üretildi. Aynı zamanda ABS de ilk defa seçenekler arasına eklenmişti. İlk nesilde karşımıza çıkan kabrio ve pick-up versiyonlar ikinci nesilde güncellenmedi. Bu versiyonlar ilk nesilden ikinci nesile taşınmıştı. Golf 2'ye baktığımızda GTI versiyonlarının çeşitliliği dikkat çekiyor. İlk başta 8 subaplı, daha sonra 16 subaplı versiyonlara ilerleyen dönemde G60 isimli kompresörlü versiyon da katılmıştı. Golf 2'yi önemli kılan detaylardan biri de ilk defa sunulan Golf Country versiyonuydu. Golf Country için aslında kompakt SUV'ların öncüsü diyebiliriz. Golf 1987 yılında güncellendi. Bu güncellemede otomobilin ön kapılarındaki kelebek camları ortadan kalkarken aynalar da arkadan öne doğru, yani ön çamurluğa doğru taşındı. Makyajlı ve makyajsız Golf'leri ayırt etmek için bu detaya dikkat edebilirsiniz. Takvimler 1991 yılını gösterdiğinde ise karşımıza 3. nesil çıktı. 3. nesil tasarımıyla bambaşka bir otomobildi. Bu nesilde Golf ilk defa bir station versiyona kavuştu. Varyant takısını kullanan model kısa zamanda çok popüler oldu. Bu nesilde birlikte yepyeni bir kabrio ile karşılaştık. İlk nesilden tanıdığımız takla barı bu nesilde de kullanılırken Golf'te ilk defa bir 6 silindirli motora yer verildi. Ve bu Golf'ün kompakt sınıftaki prestijini yükseltmişti.
1997 yılında 4. nesille karşılaştık. Volkswagen 3. nesil Golf'te aldığı eleştirileri ortadan kaldırmak için belki bugüne kadar ürettiği en kaliteli Golf'e imza atmıştı. İç mekanda kullanılan malzemeler, özenli işçilik hepsi bir araya geldiğinde muhteşem denebilecek bir kompakt otomobile karşı karşıyaydık. Sürüş özellikleri açısından Golf 3'e yakın dursa da çok daha oturaklı bir otomobildi Golf 4. Bununla birlikte Golf 4'te teknik anlamda da çok önemli yenilikler vardı. Çift kavralama otomatik şanzıman ilk defa bu nesilde karşımıza çıkmıştı. Otomobilin tasarımında Golf 3'ün evrimleşmiş bir halinden bahsetmek mümkündü. Mavi aydınlatmalı bir kokpitin kullanılması Golf'ü çok kısa sürede popüler yapmıştı. Otomobilde kabrio versiyon tıpkı Golf 1.2 örneğinde olduğu gibi bir önceki nesilden alınmış. Yani Golf 4 döneminde satılan kabrio aslında Golf 3'tü. Ve 98 yılındaki makyajla birlikte Golf 4 yüzüne sahip oldu model. Bununla birlikte daha önce Jetta ve Vento olarak bildiğimiz sedan Golf'ler Golf 4 ile birlikte Bora adını aldı. Ve ilginç olan şu ki hem Bora'da hem de Golf'te farklı station versiyonlar vardı. Ve gelelim 5. nesile. 5. nesil Golf'ün en fazla değişim gösteren nesillerinden biriydi. Hem tasarım anlamında hem karakter anlamında. 5. nesilde çok kollu arka aksa geçilmesiyle birlikte Volkswagen Golf ilk defa dinamik sürüş özellikleri gösteren bir model haline geldi. Golf 5'in bir diğer önemli detayı ise Murat Günak yönetiminde tasarlanmış olan bir model olmasıydı. 5. nesilde GTI tekrar bir GTI olduğunu hatırladı ve bunu hem performans hem tasarımıyla net bir şekilde ortaya koydu. Bu nesil aynı zamanda 6 silindirli motora sahip olan son Golf oldu. 5. nesil Golf MPV versiyonunun üretildiği ilk nesil oldu. Wolfsburg, Volkswagen'in merkezi konumunda. 5. nesil tanıtıldığında 2003 yılında Wolfsburg Belediyesi şehrin ismini kısa süreliğine Golfsburg olarak değiştirmişti reklam ve tanıtım faaliyetleri için. Bu elbette resmi bir değişim değildi. Ancak tabelalardaki W harfleri G ile değiştirilerek çok güzel bir kelime oyunu yapılmıştı. 6. nesil tasarım anlamında yeni olsa da aslında Golf 5'in devamıydı. Her şeyden önce otomobilin iç mekan kalitesi, yani yaşam alanındaki kalite çok yükselmişti. Dizellerde önemli bir yenilik karşımıza çıkıyordu. Volkswagen'in uzun zamandır kullandığı pompa meme enjeksiyonu yerini modern bir Common Rail altyapı almıştı. Özellikle güç dağılımı çok daha dengeli hale gelmişti dizellerde. Golf Plus makyajlı olarak yoluna devam ediyordu. Golf 6'daki en önemli yenilik karoseri seçenekleri anlamında yepyeni bir kabriyonun karşımıza çıkmasıydı. Bu nesilde uzun zamandır beklenen modern kabrio tekrar karşımıza çıkmıştı. Üstelik GTI versiyonu ile birlikte. Golf Cabrio'nun en önemli özelliği artık bir takla barının olmamasıydı. Golf 6'yı genel anlamda özetleyecek olursak üretim süresi en kısa olan ama bununla birlikte en dengeli ve en olgun modellerden biri olduğunu söyleyebilirim.
7. neslin en önemli özelliği MQB adı verilen platform üzerinde üretilmiş olmasıydı. Golf 7'de artık arka aksta torsiyon çubuklu seçenekler de vardı. Bu Golf 4'ten beri bir ilkti. Golf 5 ve Golf 6'da çok kollu arka aks kullanılırken Golf 7'nin düşük güçlü versiyonlarında torsiyon tipi bir arka aks vardı. Yani daha mütevazi modeller farklı sürüş karakterleri gösteriyordu bu yüzden. 7. nesil Golf'te 3 kapılı versiyon son kez sunuldu. Golf City Stromer'le karşımıza çıkan elektrik hayali Golf 7 ile birlikte gerçeğe dönüştü. 2020 yılında da karşımızda şu anda yollarda olan 8. nesil çıktı. Son nesil bugüne kadar üretilen en dijital Golf ve hatta dijital olarak doğan tek Golf diyebiliriz. Otomobilin kokpitinde klasik anlamda kumanda elemanları yok denecek kadar az ve bu yapı kimin hoşuna gitse de benim tarzım değil. Dijital çağı yakalamak adına doğru ve iyi bir tercih gibi görünse de kullanıcı dostu bir ergonomi sunma açısından kesinlikle sınıfta kalıyor. Yani ben bu açıdan bakıldığında Golf 8'i çok başarılı bulmuyorum. Bununla birlikte otomobilin sahip olduğu teknolojiler elbette çok iyi. Car2X teknolojisinin kullanıldığı ilk otomobilden bahsediyoruz. Car2X neydi? Otomobillerin trafikteki diğer araçlar veya yapılarla iletişim kurabilmesi, yani haberleşebilmesi. Golf'te kullanılan Car2X altyapısı 800 metre çapındaki bir dairede otomobilin diğer trafik paydaşlarıyla, yani otomobiller olabilir, trafik işaretleri olabilir, farklı otoyol veya işte şehir unsurları olabilir. Bunlarla iletişim kurabilmesi anlamına geliyor. Ve Golf bu açıdan bakıldığında bugüne kadar üretilmiş en akıllı Golf olma özelliğini taşıyor. Ve bir önceki nesilde sunulan elektrikli Golf'ün yerini ID.3 isimli bambaşka bir model aldı. Volkswagen Golf bu neslinde elektromobiliteyi şarj edilebilir, yani plug-in hibrit ve hafif hibritlerle sundu. Ancak bir sonraki nesil ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Golf 1974 yılından beri çok büyük bir isim. Belki kompakt sınıfı o kurmadı ama kompakt sınıfın bugünkü haline gelmesini sağlayan model olduğu konusunda sanırım hepimiz hemfikir olabiliriz. Bunun dışında Golf her zaman olduğu gibi Golf. 1974 yılında neyse 2022 yılında da aynı Golf'le karşı karşıyayız. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmek, bildirimleri açmak ve kanala abone olmak gibi seçenekleri düşünebilirsiniz. YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gönül çeker, canı çeker, bilir bunu tüm sevenler.